Cihan Demir YouTube kanalına hoş geldiniz. Herkese merhaba. Gezilmeye, görülmeye doyulmayan muhteşem İstanbul'un bu kez tarih kokan, tarih fışkıran bir noktasından sesleniyorum sizlere. Zeytinburnu ilçesinde yer alan Yedikule Hisarı, namı diğer Yedikule Zindanlarındayım bu kez. Burası Osmanlı ve Bizans tarihinin kesiştiği nokta. Geçmişte çok önemli olayların yaşandığı, çok önemli olaylara ev sahipliği yapan bir yer. Buranın tarihini biraz araştırıp geldikten sonra ve burada rehberle birlikte ilk etapta ziyarete başladıktan sonra her bir adım attığınızda çok farklı duygular yaşıyorsunuz. Peki burada geçmişte neler yaşandı? Buradaki kuleler hangi amaçla kullanıldı ve burada neler yer alıyor? Detayları için ziyaretimize başlayalım. Şuradan kaleye giriş yapılıyor. Bu yolun ayrı bir önemi, bu yolunsa bambaşka bir önemi var. Bu yola Zafer Yolu deniyor. Yani şu yolun üzerinde yürümek insana bambaşka duygular hissettiriyor. Çünkü üç yüz küsür yıllık bir yolun üzerinden yürüyorsunuz. Öyle sıradan bir yol değil. Geçmişte nelere şahitlik etmedi ki bu yol? Ne olaylar yaşandı, ne durumlar yaşandı. Bir dönem burası Osmanlı zamanında hayvanat bahçesi olarak da kullanılmış. Ee, imparatorun aslanlarının beslendiği nokta olmuş. Kimi dönem e, hapishane olarak kullanılmış. Bizans döneminde ise devlet erkanının karşılandığı bir yer olarak kullanılmış. Hatta onunla ilgili şöyle bir ayrıntıyı aktarayım sizlere. Şu ortada görmüş olduğunuz kapıda altın kapı yer alıyormuş o dönemde. Ve onun üzerinde de fillerin heykelleri yer alıyormuş. Şurada bulunuyormuş. Ee, o dönemin e, güç sembolü olarak hatta kralın tahtı da yer alıyor. Şuradan detaylı bir şekilde görseliyle birlikte anlatmış olayım. Hemen onun yanındaki kapı maalesef şu an için açık değil. Orası artık kapatılmış, zarar görmüş. Diğer taraf da zamanında kapatılmış ama sonrasında Osmanlı döneminde yapılan e, yine restorasyon çalışmalarında o kapı tekrardan açılmış. E, o dönemdeki kral savaşı kaybetmesinin ardından, hatta ondan sonraki süreçlerde bu altın kapı, altın filler vesaire hepsi sökülüp parçalanıp e, götürülmüş. Haçlı seferleri vesaire ondan sonraki süreçte yaşanan savaşlarda, e, durumlarda bu altın kapıya dair herhangi bir emare, herhangi bir parça kalmamış burada. Burası Sultan Genç Osman'ın idam edildiği odaya doğru gidilen kulenin giriş kapısı.
Yani her şey o kadar böyle orijinalliğiyle duruyor ki içeri girdiğiniz anda zaten sizi etkileyen bir hava var. Hatta şurada çok önemli bir oda yer alıyor. Burası Osmanlı'nın hapishanesi. Burada ahşap yapıdan kat kat çıkılmış ve yukarıya doğru zaten bakıldığında çok net bir şekilde görülebiliyor. Siyasi suçluların yer aldığı yer burası. Çeşitli suçlardan yargılananların da yine tutulduğu yer. Ee, şu her iki kolon arası hücre diye geçiyor. Diğer e, askerlerle, diğer tutuklularla birlikte iletişim kesilmemiş ama e, bulundukları alan sınırlı bir şekilde tutulmuş. Buradaki en dikkat çekici nokta şu ortadaki kısım. Orası Kanlı Kuyu. İdamına başı kesilerek e, karar verilen kişilerin hayatına burada son veriliyormuş. Ve o çok meşhur anlatılan Kanlı Kuyu'nun bulunduğu nokta işte burası. Yani buradaki ahşap yapılar tamamıyla Osmanlı döneminden kalma yapılar. Ee, daha herhangi bir değişime uğramamış, e, dimdik bir şekilde duruyor. Yani şöyle dokunduğunuz zaman yüzyıllar öncesinde yapılan bir yapıya dokunmanın hissiyatını yaşamak da ayrı bir duygu. Burada hatta şöyle güzel bir ayrıntı da var. Ee, şurada burada tutulan askerlerden biri Osmanlıca adını yazmış. Mustafa'ymış orada yazılan, rehberin anlattığına göre. Ee, yalnız şunu da belirtmiş olalım. Ee, buraya geldiğiniz zaman mümkünse sizler kendi adınızı, soyadınızı, arkadaşınızın adını, sevdiğiniz insanların adlarını mümkünse buraya kazımayın. Buradaki tarihi dokuya zarar vermeyin. Bırakın orijinal haliyle kalmış olsun. Merdivenlerden çıkıp inerken o zaman yaşanan acıları, yaşanan tarihi zihninizde canlandırıp yürüdüğünüz zaman daha başka oluyor. Özellikle rehberin de altını çizdiği noktalardan biri de buydu. Adım atarken Sultan Genç Osman'ın yıllar önce, asırlar öncesinde idam edilmek için bu merdivenlerden çıktığını düşünerek, hatta birçok devlet erkanının, devletin üst kademelerinde yer alan insanların buraya getirilip işkence gördüğü, acılar çektiğini düşünerek adım atmanız daha bir ayrı duygu uyandırıyor diye ifade etmişti. Nitekim gerçekten de öyle oluyor.
Ve şimdi Sultan Genç Osman'ın idam edildiği odaya doğru gideceğiz. Öncesinde şu küçük odaya getiriliyor Sultan Genç Osman.
Ama yok, bence taşların da rengi bence.
Burada bir süre bekletildikten sonra bu büyük odaya koyuluyor. Ve burada maalesef hayatına son veriliyor idam edilerek. Şu anda kulenin terasına çıkıyorum. Buraya geldiğinizde İstanbul'un o muhteşem manzarasını üç yüz altmış derece boyunca rahatlıkla seyredebiliyorsunuz. Bir yanda şehrin işte karada yer alan o güzelliği, diğer taraftan da denizin o muhteşem manzarası ve en önemlisi de tarihin o güzel dokusu. Bunu çok rahat bir şekilde gezip görebiliyorsunuz. Şöyle kuş bakışı da rahatlıkla seyredebiliyorsunuz. Burada dikkat çeken yerlerden biri de bakın incir ağaçları var. Kulenin tepesinde yani.
And as my colleague told, this fortress was used for different purposes, as a dungeon, as a military garrison, and the families of the soldiers began to live inside.
Tabii böyle muhteşem bir tarihe turistler de kayıtsız kalamıyorlar.
It became a neighborhood. That's why they also built the Chapel Mosque, and now you can see that the Chapel Mosque.
Biz bu şekilde yolumuza devam edelim. Yıllar öncesinde burada da bir kule varmış. Ama Osmanlı döneminde, e, yine depremler sebebiyle, o zaman yaşanan olaylar sebebiyle zarar görünce, yıkılınca yenisi yapılmamış. Ama bazıları, e, hep restore edilmiş, o dönemde de onarılmış ve bugüne kadar ulaşılmış, ulaşmış bize. E, yine iki tane kule daha var diğer tarafta. Onlar ziyarete kapalı. E, onların restorasyon çalışmaları devam ediyor. Ama şu açık olan alan bile insanı etkilemeye yetiyor adeta.
Şu anda Osmanlı döneminde Top Kulesi, hatta içerisinde e, tahıl ürünlerin de yer almasından dolayı Darı Kulesi de denilen kulenin içerisine doğru gidiyorum. Yıllar öncesinde burada Fatih Camii yer alıyormuş ama o dönem yaşanan depremlere dayanamayarak maalesef yok olunca sadece e, şerefesi hariç minare bu şekilde kalmış ve buradaki çeşme kalmış. Bunun da restorasyon çalışması devam ediyor. İşte gördüğünüz gibi Fatih Camii'nin minaresinin bir kısmı. Hemen onun yanında bu şekilde bir yapı inşa ediliyor. Bu geçmiş dönemde Osmanlı döneminde sıkça kullanılan bir yapı. Bu bittikten sonra şuradaki giriş kapısının üstüne yerleştirilecekmiş. Bakın bu ağaç üç yüz on dokuz yaşında. Çınar değil. Genelde hep çınar biliriz. Çitlenbik ağacıymış bu. Bu kule Hazine Kulesi diye geçiyor. O dönemde Osmanlı'nın mal varlığının ve savaşlarda elde edilen ganimetlerin tutulduğu kuleymiş. Şimdi oraya giriş yapalım. Darı Kulesi'ne, hatta Top Kulesi'ne nazaran burası daha aydınlık. Ve o dönemde düşünün, bu kule neredeyse dop doluymuş. Çok önemli bir kuleye giriş yapacağız. Burada bir kuyu yer alıyor. Yılanlı Kuyu diye. Geçmiş dönemde yakalanan kişilerin, siyasi suçluların vesaire konuşmaları için onlar baş aşağı buradan sarkıtılarak aşağıdaki yılanlardan korkarak konuşmaları sağlanmak istenmiş.
Bakın o kadar farklı bir yer ki bir tarafta Hazine Kulesi yer alıyor, diğer tarafta Yılanlı Kuyu'nun yer aldığı kule var, diğer tarafta Top Kulesi artı tahıl ürünlerinin yer almasından dolayı Darı Kulesi deniliyor. Diğer tarafta Genç Osman'ın idam edildiği ve işkence gördüğü belirtilen, e, işkence kulesi yer alıyor. Yani o kadar farklı böyle bir, e, mozaiği var ki buranın. Her bir kulede ayrı bir duygu yaşıyorsunuz. Her bir yeri gezerken çok farklı duygulara kapılıyorsunuz. Türkiye'nin önemli açık hava müzelerinden birisi burası. Burayı gezmek ücretsiz, bunu belirtmiş olayım ama istediğiniz zaman gelip de gezemezsiniz ücretsiz diye. Rezervasyon yapmak zorundasınız. Bunun için de yedikulehisarı nokta com internet sitesinden online rezervasyon yapabiliyorsunuz. Yalnız orada da şöyle bir durum var. Boş yer bulabilirsiniz. Çünkü genelde kontenjanlar dolu oluyor. O yüzden sık sık kontrol etmeniz gerekiyor. Neyse ki bu konuda kendimi şanslı hissettim. Bir gün öncesinden kontrol ettiğimde boş yer buldum ve hemen rezervasyonu yapıp bugün bu ziyaretimi gerçekleştirmiş oldum. Gerçekten görülmesi, ziyaret edilmesi gereken İstanbul'un önemli güzel noktalarından bir yer burası. O yüzden bakalım bundan sonraki videomuz İstanbul'un hangi güzel noktasında olacak. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Tabii her zaman her videonun sonunda klasikleşen tüm YouTuber'ların, tüm YouTube kullanıcılarının gel bakalım, gel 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 gel. Adı ne senin? Gel gel seveyim seni. Seni gel gel gel. Hop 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 gel bakalım gel gel. Videoya böyle bir ara vermek de lazım. Çünkü bu can dostlarımız çok bambaşka. Buradakiler daha bir bambaşka. Bak bakalım. Bubi'yi de görmüş olduk. Onu da eklemiş olduk. Burada var böyle birkaç tane. Çok sıcakkanlılar. Harikalar. Nerede kalmıştık? Her, her videonun sonunda olduğu gibi beğenip abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.